Uh, hello to everyone. Uh, we need to congratulate uh, Bodo team for the victory. They deserve this victory. Uh, if if we want to speak about the game, the game was really opened from both sides. As you as you see, as you saw, uh, both team create uh, a lot of chances, but they they realized their chances and and they uh, on the end they won.
Öncelikle merhaba. E, Bodo'yu tebrik ediyorum. Hak ettiler galibiyeti. Hak, ettik, hak, hak ettikleri bir galibiyet aldılar. Ama çok açık oynanan bir mücadeleydi. İki takım da çok fazla fırsat buldu, şans buldu. Ama şansları, fırsatları değerlendiren takım Bodo oldu. Ve e, maçı kazandılar. Onları tebrik ediyorum.
Good situation. After three games, we have we have only one points, but there is still uh, uh, more three games, and can happen everything. We need to be in until the end. So next game is a home game against Bodo, and we need to win. If we win that game, we are again in the game.
Soru şu şekildeydi. Şu an grupta bir puanınız var. Ne düşünüyorsunuz? Cevap. Tabii ki iyi bir durum değil. üç maç sonunda bir puana sahip olmak şu an grupta. Ama üç maçımız daha var ve bu üç maçta bir şeyleri değiştirebiliriz. Ee, evimizde bir dahaki maçımız Bodo'yla. O maçı kazanıp işleri diğer tarafa döndürmek için elimizden geleni yapacağız.
When you lose the game on this way, you can you cannot speak. Uh, let's say that after the Galatasaray game, we, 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 we could speak about some things, but today we cannot speak because uh, until the end was uh, three zero for the opponent. Even we created enough chances to be in, in this game, but they realized their chances. We didn't realize in the right moment, and the game always go that we need to take a risk, uh, to push more, uh, leave the sp- a lot of space behind. They, they, they played very smart game. They was tough. Uh, they were, uh, they were tough. They were, they, they were uh, very compact, and they were smart in the right moment. Realized uh, three chances we didn't realize, and on the end the result is we lost.
Galatasaray maçından sonra aslında bunları konuşabilirdik, konuşabildik. Çünkü o maç daha farklıydı. Fakat bugünkü mağlubiyetten sonra gerçekten e, bu anlamda konuşacak bir şeyimiz yok. Az önce de söylediğim gibi bahanesi ya da mazereti olan bir galibiyet değil. E, aslında şanslar bulduk. E, rakibimize de verdik şans. Biz de bulduk. Fakat onlar değerlendirdi. Aslında kırılma noktaları bunlardı mücadelede. Rakibimiz golü attıktan sonra biz biraz daha risk aldık. Önde bastık, önde yüklendik. Fakat arkada çok fazla alan da verdik bu yüzden.
E, rakibimiz akıllı oynadı, kompakt oynadı. Yani sert oynadılar ve üç e, pozisyonunu gole çevirip e, bizi mağlup ettiler.
Expecting uh, the game of them or, or, or we expect a very difficult game. Our opinion is that any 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 away team who who opponent team who come here, it will be difficult for for, for everybody. They are they are really good. They are compact. They are smart. Let's say that they they, they were smarter than, than us today. In in on the pitch, they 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 the decision what they uh, given on the, on the pitch was much better than us. Even that's my opinion, of course, because I, I, I checked a little bit st- statistic after the game. Uh, we create, we create a lot of chances. Also they create, but on the end, the goals are important and they deserve the, to win.
Soru şu şekildeydi. E, Bodo'nun bu oyunu sizi şaşırttı mı yoksa bekliyor muydunuz? Cevap, e, biz Bodo'nun gerçekten güçlü bir takım, iyi bir takım olduğunu e, maçtan önce de biliyorduk. Buraya gelen e, her takım, e, her takıma sıkıntı yaratan bir takım Bodo. Bu yüzden e, <clears throat> bunun bilincindeydik. Yani şaşırmadık. Beklediğimiz ve beklediğimiz anlamda güçlü ve sert oynayan bir takım vardı karşımızda. E, bizden daha akıllı oynadıklarını söyleyebilirim bugün. Bodo daha akıllı oynadı. E, aldıkları o son kararlar, e, final paslar kararları bizden daha iyiydi. Daha doğru karar aldılar maç içerisinde. Aslında istatistiklere baktım. E, or, rakamlara baktığımız zaman e, bizim de çok fazla, e, hatta bazı durumlarda daha fazla, e, daha iyi olduğumuzu görebiliyorum. Ama hep de söylediğim gibi, az önce belirttiğim gibi futbolda geçerli olan goldür. Bodo bugün önemli olan e, şeyi yaptı. E, golleri buldu ve e, hak ettiği bir galibiyet aldı.
Basın toplantımız sona ermiştir. Teşekkür ederiz.
Thank you.